Sarı gelin aman, sarı gelin aman. İçinde bir kız gezer, Oy nenen ölsün, sarı gelin aman. Saroma babo babo saroma odaye saroma babo babo hey ederlezi ederlezi saroma daye.
Bugün burada Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri olarak ülkemizde yaşanan kadın cinayetleri adına toplandık. İstanbul Fatih'te iki genç kadın vahşice katledildi. Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner'in yaşam hakları ellerinden alındı. Bu trajedi ilk kez yaşanmadı ama son kez yaşanması için buradayız. Kadın cinayetlerin, şiddetin ve ayrımcılığın son bulması için toplumsal bir birlikteliğe ihtiyaç duyuyoruz. Duymak zorundayız. Bu siyasi veya ideolojik bir mesele değil, insan haklarının korunması meselesidir. Toplumumuzun her bir ferdinin şiddete karşı durması ve kadına yönelik şiddetin son bulması için sorumluluk alması gerekiyor. Bu tür olaylar sadece kurbanların değil, hepimizin, hepimizin geleceğini karartmaktadır. Bizler toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması, şiddetin, tacizin ve cinayetlerin sona ermesi için bireysel ve toplumsal mücadele etmeye kararlıyız, kararlı olmaya devam edeceğiz. Dayanışma içinde birbirine destek olan, eşitliği savunan bir toplum olmalıyız. Burada verdiğimiz mesaj toplumsal bir bilinç uyandırmak ve hep birlikte kadına yönelik şiddetin karşısında durarak daha güvenli, eşit ve adil bir dünya inşa edeceğiz. Etmek zorundayız. Sıla Bebek için buradayız.
Buradayız.
Narin için buradayız.
Buradayız.
Emine Bulut için buradayız.
Buradayız.
Özgecan Arslan için buradayız.
Buradayız.
İkbal için Ayşenur Halil için Daha binlerce katledilen kadın ve çocuklar için buradayız.
buradayız. buradayız.
Durduracağız, buradayız, durduracağız.
Haykır, yaşamak hakkı, susma, haykır, yaşamak.